Mesai neymiş ya? yirmi dört saat vızır vızır hizmet verecek hastaneler. Gerekirse nöbetleşe çalışacaklar.
Vallahi bravo hocam. Aynısını düşündüm. Hastanın mesaisi mi olur? Virüsler mesaili mi çalışıyor? Gecenin bir vakti bir bakmışsın küt diye gitmiş adam kalpten. Getirmişler ortopediste. Neden? Nöbetçi ortopedistmiş.
Ha, hay ağzın bal yesin senin. Gerekirse personeli iki katına çıkaracak. Gece gündüz ışıl ışıl olacak buralar. Vatandaş istediği saatte gelecek.
Hocam gayet iyi görünüyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Ah, sağ olasın Tugay oğlum.
Hocam hemşire hanım size yardımcı olsun. Elinizi yıkayın. Ben reçeteyi Zümrüt Hanım'la gönderirim.
Oldu, teşekkürler. Hadi kızım yol göster.
Zümrüt Hanım babanızın reçetesinden bazı ilaçları değiştirdim.
Hı. Tamam ben alırım bunları, sağ olun.
Zümrüt Hanım, isterseniz size de bir reçete yazayım. Gülme kaslarınızı geliştirir. Böyle üzgün üzgün durmak size hiç yakışmıyor çünkü.
Siz de kendinize bir reçete yazın isterseniz. Artık ukalalığa ne iyi geliyorsa.
Züm... Hay Allah. Ben şaka yapmıştım ya.